Herkese günaydın arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben kalktım. Kahvaltı yapacağım. Bugün daha iyiyim. Düne göre daha iyiyim. Kendimi daha iyi hissediyorum. Dün akşam böyle akşama doğru ağrı kesicinin etkisi geçtiği için sanırım ağrım bir tık artmıştı. Sonra ilacı içince tekrar geçti tabii ki. Şu anda sabah kalktığımda ağrım yine var. İlacımı içmem lazım. Önce bir kahvaltı yapacağım. Görüyorsunuz burada bulaşıklar falan var. Onları kaldıracağım. Makineyi dün akşam açmıştık. Daha doğrusu Gökhan açmıştı. Bunu boşaltacağım. Ama nasıl boşaltacağım bilmiyorum. Eğilirken zorlanıyorum birazcık. Böyle yavaş yavaş acele etmeden onu boşaltacağım. Ondan sonra bir kahvaltı yaparım. Sonrasında bakarız ne yapacağım. Ben de çok bilmiyorum. Çok bir planım yok. Gökhan işe gitti zaten. Cumartesi bugün günlerden ama o çalışacak. İşi yoğun. Aslında izin almayı planlıyordu ama alamadım. O yüzden böyle tek başıma bir kahvaltı yapacağım. Sonra Gökhan öğleden sonra çıkarım dedi. O gelince artık beraber yine bir şeyler yapmaya çalışırız. Ben şimdi güzelce makinemi boşaltayım. Sonra görüşürüz. Görüyorsunuz makinem full. Hemen hızlıca şunları boşaltmakla başlayalım. Makine temizleyicisi almıştım biliyorsunuz bulaşık makinesi için. Dün söylemiştim dünkü videomda. Şimdi bunları boşaltacağım. Doldurmadan önce hemen bir makine temizleyicisini koyayım. O güzelce yıkansın. Daha doğrusu temizlensin. Sonrasında tertemiz olsun yani. Şimdi makineyi şöyle güzelce boşalttım. Hemen göstereyim şöyle. Bunu ben BİM'den, daha doğrusu Gökhan'a söylemiştim. BİM'den aldı. Makine temizleyicisi bu. Üstünde şöyle bir kapağı var. Şunu şuradan çıkartıyorsunuz. Görüyorsunuz şurası böyle hafif bir jelatinsi gibi bir şey var. Sonra böyle, gerçi birçoğunuz biliyorsunuzdur ama yine göstereyim dedim. Nasıl koysam şöyle koyuyorum genelde. Bu şekilde koyuyorum. Programları görüyorsunuz 50 derece, 70 derece ve 60 derece. Hatırladığım kadarıyla hemen bakacağım. Yanlış olmasın. 60 derece ve üstü diye hatırlıyordum. Hemen bakıyorum. Evet. 65 demiş. Görüyor musunuz? O yüzden yoğun programı ayarlayacağım. Ve yıkanacak.
Yoğun program 2 olan yani hemen başlatıyorum. Ve makinem yaklaşık bir saat sonra falan mis gibi olacak. Bunu yapın mutlaka. Gerçekten makinenizin içini gerçekten temizliyor ve ömrünü uzatıyor bence. Ben bu makineyi alalı 7 yıl olmuştur belki. Tabii evleneli 6 yıl. 6 yıl olmuştur. Hiçbir sıkıntısı yok. Gayet güzel bir şekilde kullanıyorum. Ben şöyle çay yaptım. Çayı birazcık fazla yapmışım yalnız. Ama ben içerim biliyorsunuz, sıkıntı yok. Yumurta koydum bir tane de şöyle yumurta haşlanıyor. Ocağımın pisliğini görmeyin. Dün akşam ağrılarım artınca hiçbir şey yapamadım. Sağ olsun Gökhan sadece makineyi çalıştırdı. O da burayı ellemedi. O da yorgundu haliyle. O yüzden birazdan kahvaltıdan sonra temizleyeceğim. Şu an bu ocağı görmeyin. Öyle ben şimdi güzel bir kahvaltı hazırlayayım kendime. Sonrasında görüşürüz. Şimdi kahvaltımı bitirdim. Şu bulaşıkları hemen hızlıca elimde halledeyim. Çok bir şey yok zaten, sadece bardaklar var. O yüzden bir daha makineye koymayayım dedim. Makine de bitmek üzere. Birazdan size içini gösteririm. Çok kameradan anlaşılmıyor ama gerçekten böyle ışıl ışıl olduğunu hissediyorum makinenin. Ve bulaşıkları daha böyle temiz yıkıyor bu işlemden sonra. Bence yani tabii. Eğer makinenizin yıkamasından falan memnun değilseniz, böyle sıkıntısı varsa bir deneyin bence. Başka temizleme yöntemleri de var. Sirke ile karbonatla falan da yapıyordum. Daha önceden yapıyordum ama bu daha pratik geliyor. Hemen koyuyorum ve yıkanıyor. Hiç uğraştırmıyor. Başka markaların da var makine temizleyicileri. Ama bu hem uygun fiyatlı hem de bence yeterince işini yapıyor. Ben içeriklerine baktım. Kimyasal bileşenlerine aynı bileşenler. Çok ekstra bir şey yok. Diğerlerinin şeyi falan farklı. Aroması <laughs> dermişim. Kokusu farklı. Esansı farklı falan filan yani. Ama ana bileşen aynı hepsinde. Onu söyleyeyim. Yani Finish'e gidip de böyle 30-40 lira vermeyin bence. Ki daha pahalı diyebiliyorum. Aynı işlevi görüyor.
Ocağımı da sileyim. Şunu göstereyim. Porçöz'ün bu ekstra güçlü yağ çözücüsünü almıştım. İçerisinde böyle çamaşır suyu da varmış. Bu da daha yoğun bir şey. Hiç böyle yağ çözücü kullanmamıştım. Ay, kapağı düşürdüm. Eğilmek de o kadar <laughs> zor ki belim çok ağrıyor. Dediğim gibi böyle yoğun kıvamlı, bilmiyorum kameradan görünecek mi ama hiç böyle yağ çözücü kullanmamıştım. Değişik geldi. Şöyle azıcık koyayım. Çünkü baya baya yoğun. Ama güzel çıkartıyor. İnanın ki şunu yaparken bile kolumu oynatıyorum ya, belimde bir ağrı hissediyorum yani. Gerçekten sağlıktan önemlisi yok. Gerçekten yani. Şöyle güzel bir kahve yaptım kendime, en köpüklüsünden. Duşa girdim. Biraz rahatladım. Belimin ağrısı da hafifledi. İlacımı içmiştim zaten, söylemiştim. Sıcak duş da bayağı bir iyi geldi. Şimdi şöyle bol köpüklüsünden kendime güzel bir kahve yaptım. Yanında da şöyle çekme helva koydum. Sağ olsun gelinimiz getirmiş. Onu da öpüyorum tekrardan buradan. Beni ziyarete geldi. Öyle. Şimdi güzelce kahvemi içeyim. Ondan sonra bakalım neler yapacağız. Ay saçlarımı da kuruttum da bayağı böyle bir kabarmış. Şimdi ne yaptım? En son sizinle kahve yaparken çektim. Ben kahvemi falan içtim. Saçlarımı kuruttum. Böyle gördüğünüz gibi kabarık kabarık oldu. Böyle oturdum koltuğa, dinleniyorum vallahi, hiçbir şey yapmadım. Sadece makineye havlular, bornozlar falan vardı. Ben duş aldım. Onların hepsini makineye attım. Şu an onlar yıkanıyor. Hatta ses de geliyor olabilir. Sadece onu yaptım. Başka da bir şey yapmadım. Gökhan'ı bekliyorum. Gökhan işten çıkmış. Saat bu arada 3'ü geçiyor.
Ona işte sipariş verdim, birkaç bir şey al dedim yemeklik. Yemeğimiz yok. Bir tek çorbam var dünden kalan. Yanına taze fasulye yapalım dedim. Gereken marketten artık taze fasulye alacak. Ondan sonra yemek yaparız beraber. Öyle valla, başka da bir şey yapmadım. Böyle bir geleyim dedim, anlatayım. <laughs> Özet geçeyim dedim, ne yaptım ne ettim. Aslında pek de bir şey yapmamışım. Dinleniyorum valla, koltuğa şöyle uzandım. Televizyonu açtım. Netflix'ten bir şeyler izliyorum. Birazcık böyle dinleniyorum. Öyle yani. Gökhan bir gelsin, yemeğimizi yapalım. Bakalım daha sonra neler yapacağız. Evet, yemeğimi yaptım. Şöyle düdüklüde yaptım hızlı olsun diye. Gökhan çünkü birazcık geç geldi. Taze fasulye sipariş vermiştim ona. Şöyle içerisine bir tane patates koydum. Bir de patlıcan vardı bir önceki günden kalma. Şöyle hızlıca yemeğini yaptım. Göstereyim, çok güzel pişmiş bu arada düdüklüde. Suyunu bir tık fazla koymuşum ama önemli değil. Gayet lezzetli oldu. Bir de dünden şöyle mercimek çorbamız vardı. Onu da şöyle ısıtıyorum. Biraz cacık yaptım. Şöyle yoğurdun sonu kalmıştı. İçine bir tane salatalık rendeledim. Birazcık daha yoğurt koyacağım içerisine. Menümüz bu şekilde. Pilav yapmadım. Gökhan'a sordum yapayım mı diye. Gerek yok dedi. Böyle taze fasulye yetiyordu tek başına zaten. Çorbamız da var. Allah bereket versin. Daha ne olsun. Fazla fazla yeter. Bu da yemek de bayağı fazla oldu. Özellikle fazla yaptım. Ben yarın gidiyorum. Yani Gökhan artık 2 gün falan yer. Taze fasulye bir şey olmaz. İçerisinde et falan olmadığı için sıkıntı çıkarmaz diye düşünüyorum. Artık birkaç gün bir ısıtıp yer. Öyle. Hadi bize afiyet olsun. Biz şimdi yemeğimizi yiyelim. Soframızı kuralım. Evet, yemeğimizi yedik. Soframızı kaldırdım. Şimdi ne yapacağım? Şu düdüklüdeki yemeği tencereye boşaltacağım. Bunu da güzelce yıkadım şimdi. Şimdi bulaşıkları makineye yerleştireyim. Ondan sonra güzelce bir Gökhan'la kahve keyfi yapalım. Geldiğimizden beri hiç karşılıklı kahve içemedik. Hep işteydi Gökhan. Böyle güzel bir akşam keyfi yapalım.
Evet, kahvelerimizi görüyorsunuz. Bol köpüklü böyle güzel bir kahve yaptım. Şimdi günün ikinci kahvesini de Gökhan'la içelim. Birazcık keyif yapalım. Bize afiyet olsun. Herkese ertesi günden merhabalar arkadaşlar. Dün akşam videoyu kapanışını yapmayı unutmuşum. En son böyle kahve yaparken çektim. Sonrasında kapanış yapmayı unutmuşum. Şimdi saat 10.30 kalktık, kahvaltı yapacağız. Gökhan markete falan gidecek. Ondan sonra bugün benim için dönüş vakti. Kırklareli'ne dönüyorum. Saat 3.30'da biletim var. Öyle valla kahvaltımı yapacağım. Ondan sonra yola çıkacağım. Çok hızlı geçti.
Çarşamba akşamı gelmiştim. Valla 4 gün nasıl geçti anlamadım. Tabii düştüğüm için böyle çok bir şey yapamadık. Hep evdeydim. Onun da etkisi var. Ama çok şükür şu anda iyiyim. Ağrılarım bayağı bir hafifledi. O yüzden yola çıkacağım. Öyle. Benden bugünlük de bu kadar olsun arkadaşlar. Umarım hoşunuza giden bir video olmuştur. Abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.